Merhaba sevgili hobi severler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Biray. Bugün sizlere çim oyası olarak bilinen bu örneği anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bu örneği tülbent ya da şifon kenarlarında kullanabilirsiniz. Arzu ederseniz yeşilin tonlarında bir çim rengi ile veya tülbentinizin veya şifonunuzun rengine uyumlu bir renkle de tamamlayabilirsiniz. Mesela bunda siyah, yeşil kullanmıştım. Bunda da siyah, sadece çiçekler göze çarpıyor böyle olduğu zaman da. Tülbentlerde falan de rahatlıkla kullanılabilecek bir örnek. Umarım dilim döndüğünce anlatabilirim. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve yapım aşamasına geçiyoruz. Evet, öncelikle böyle bir makrome ipine ihtiyacımız var. Çünkü oyamızı bu ipin etrafına dolayarak yapacağız. Bu ipin genişliğini göstermek istiyorum. Şöyle, yani yaklaşık yarım santimin yarısı kadar, 2,5 milim diyebilirim. Eğer bu ipimiz çok kalın olursa yaptığımız çim oyasının mimikleri de çok büyük olur ve belki istediğimiz sonuca ulaşmayabilir. Onun için deneyerek yaparsak daha güzel olur. Öncelikle ipimi bir defa düğüm atıp ilk ilmeğimi oluşturuyorum. Ardından tığıma bir defa doluyorum ve mavi ipimi alıp mavi ipimin etrafının altından geçerek etrafına şu alttaki ilk başlangıçta yeşil ipin ucunu da tutarsak trabzanı yapmamız biraz daha kolay olur. Şöyle tutarak bir trabzan yapıyoruz. 2 zincir atıyoruz. Tekrar ipimi bir defa doluyorum. Yapmış olduğum trabzanın içinden geçiyorum. Ve mavi ipin de etrafından. Ve buraya bir trabzan daha yapıyorum.
İki zincir çekiyorum. Tekrar bir trabzan yapıyorum. Çok basit bir model. Rahatlıkla yapıp istediğiniz el işçilerinizde kullanabilirsiniz. Tekrar iki zincirimi çektim. Trabzanın içinden ve mavi ipin altından geçip trabzanımı tamamlıyorum. Tekrar iki zincir. Mavi ipin altından geçerek trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum yine. Ve yapmış olduğum trabzanın içinden ve ipin altından geçerek bir trabzan daha yapıyorum. Dikkat etmemiz gereken, bütün aralarda iki zincir var. Ayrıca yapmış olduğumuz trabzanları çok bol yapmamaya özen gösterelim. Gergin ve düzgün olmasına dikkat edelim. Ayrıca yaparken bu mavi ipin katından almamaya dikkat edelim. Çünkü daha sonra ipimiz, örneğimiz büyüdükçe, çoğaldıkça kaydırırken sorun yaşayabiliriz. Ve yapmış olduğumuz trabzanların içinden geçtiğimize emin olalım ki mimiklerimiz düzgün olsun. Tekrar iki zincirimi çektim, tığıma doladım ve trabzanımı yapıyorum. Ve tekrar tığıma dolayıp yapmış olduğum trabzanın içinden ve mavi ipin altından geçerek ikinci trabzanımı yapıyorum. Bir defa daha göstermek istiyorum. Normal trabzanımı yaptım. Evet. İki zincirimi çektim. Trabzanımı yaptım. Ve yapmış olduğum trabzanın içinden ve altından geçerek ikinci trabzanımı tamamlamış oldum. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Arzu ederseniz metre işi yapın uzun uzun. Daha sonra keserek de kullanabilirsiniz istediğiniz ölçülerde veya tülbentinize veya şifonunuza neyi kullanacaksınız o ölçülerde yapıp sonra ikinci sırasında geçebilirsiniz. Bu bizim örneğimizin ilk sırası. Yeterli uzunluğa geldikten sonra ikinci sırasını yapacağız. Ben örgülerimde sayarak yapmayı seviyorum. Sanki işimi daha kolaylaştırdığını düşünüyorum. Bu mimikleri ortalama olarak 125-130 tanesi 1 metreye denk geliyor.
Siz de bir isterseniz ilk yaptığınız zaman elinizin ölçüsüne göre bir deneyin. Ona göre istediğiniz ölçülerde yapmış olursunuz. Birinci sırayı istediğim uzunluğa geldikten sonra ikinci sırasına geçmek için örgümü döndürüyorum ve 2 tane zincir çekmiştim. 3 ve 4 zincir çekip yukarı çıktım. Şimdi yapmış olduğum kutucukların içine trabzan yapıyoruz. Başka hiçbir şey yok. Sadece kutucukların içine 2 zincir ara ile trabzanlar yapıyoruz. Eğer metre işi çok uzun bir çim oyası yapacaksanız arzu ederseniz bir iple devam edip, hani uzun uzun devam edip ilk sırasını, ikinci sırası için hiç buradaki ipi koparmadan başladığınız ilk köşeden şuradan başlayarak devam edebilirsiniz. İpin de diğer bu ucunu keserek buradan akıtabilirsiniz. Tabii ütüleme aşamasına geldiğiniz zaman mavi ipten çıkarıp ütülemeniz daha güzel olur. Ütülemeden önce tek başına çıkarırsanız belki bozulmalar yaşayabilirsiniz. Şekli falan bozulmasın diye. Ben ütüleme aşamasını da göstermeye çalışacağım zaten. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve bütün kutucukların içine birer tane trabzan yaparak çim oyamızı tamamlıyoruz. Daha sonra sizlere bu çim oyasının üzerinde kullanmış olduğum mantı oyası dediğimiz görmüş olduğunuz oyaların yapımını da anlatmaya çalışacağım. Şu oyaları çok severek yapılıyor. Çok hoş duruyor. Ayrıyeten kolalanıyor. O yüzden sert duruyorlar. Umarım bir dahaki videomda da bunu paylaşacağım. Evet. Oyamız bu şekilde. Ben şimdi size daha önce yapmış olduğum aynı şekilde yapıp hazırlamıştım. Bu şekilde tamamladım. Şimdi ucundan azar azar çıkartıp ütü aşamasını göstermek istiyorum. Dediğim gibi 125-130 tanesi ortalama olarak 1 metreye denk geliyor. İsterseniz bu dişleri sayarak istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz.
Evet. İpimizden böyle azar azar çıkartıyorum ve hemen ütüsünü yapıyorum. Eğer daha önceden çıkartırsak belki bozulmalar yaşayabiliriz. Ne yazık ki yaparken biraz ipten dolayı çok yığılma olduğu için dönüyor örgümüz. Evet. Evet, çim oyamız hazır. Arzu ederseniz çim oyasının üzerine ilmekler alarak oyanızı yapabilirsiniz. Arzu ederseniz de yapmış olduğunuz diğer oyalarınızı, çiçeklerinizi çim oyasının üzerine dikerek kullanabilirsiniz. Ben genelde bu yapmış olduğum örneği üzerinden ilmekler alarak üstünde işliyorum ve daha sonra kol alıyorum bu şekilde. Bir dahaki videoda bu mantı oyasının yapılışını göstermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatamadığım bir yer varsa yorumlarda sorarsanız yine elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.